He reç.
Ha, yanıp sönüyor değil mi?
Evet, yeşil yeşil yanıyor sönüyor.
Evet. Bu hurma ağacı Medine'de e, Kuba Mescidi civarında bir hurmalıkta. İşte hurma ağacı şöyle değişik, acayip bir şey böyle.
Özellikleri olan bir ağaç.
Sanki kurtlar, kurt var gibi sanki böyle. Şuraya bak.
Bu kesilmiş dallar onlar yukarıdakiler.
Evet. Şunlar kesilmiş. Böyle gidiyor yukarı doğru. Kaldır kamerayı yukarı. Bak. İcabında gerekirse buradan böyle çıkıyorsun.
Hocam bir çıkın canlı gösterelim. <laughs>
Düşerken ha.
Evet, düşerken de gösteririm.
Ondan sonra hurmalar artık herhalde yukarıda, oralarda bir yerde oluyor. Tabii görmediğimiz için tahminen söylüyoruz.
İki tane hoca geliyor.
İhtiyarlayınca bakacağınız hocam biraz gençlik fotoğraflarınızı hep böyle ağaçlara çıkarken falan.
Ha bu da Osman Hoca işte. <laughs>
Şu anda hurma pazarlıyor.
Kim pazarlıyor? <laughs>
Şu anda hurmacılar. Şu gördük.
Dişlerim gözüküyor yalnız.
Şu anda bunlar hurma tacirleri. Ne oldu, aldım acılar. Bana bak. Bak.